Herkese merhaba. Yeni bir Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Bugün karın egzersizleri yapacağız. Klasik mekikten farklı olarak sizlere karın egzersizleri göstereceğim. Çok fazla vakit kaybetmeyeceğiz çünkü nefesimiz artacak, yükselecek nabzımız, ancak keyifli bir egzersiz serisiyle karşınızdayım. Hemen başlıyoruz. Şimdi mekik neydi? Hemen sırt üstü birkaç mekik göstereceğim size. Sırt üstü uzandım, bel boşluğunu kapattım, karın kaslarımı içime doğru çektim, kalçamı sıkıyorum ve kollarımı ensemden birleştirdikten sonra hafifçe üst gövdemi kaldırıyorum. Tabii ki bu hareketi yapmayın demiyorum. Bu hareketin mükemmel faydaları da var. Ancak bu hareketten sıkıldıysanız, karın egzersizleri denince ilk akla gelen egzersizlerden biri mekik. O nedenle size yapacağım egzersizler şimdi hem keyiflendirecek, farklılaştıracak hareket alanınızı hem de daha kolay bir şekilde yapıyor olacaksınız. Şimdi dört ayak üzerindeyim, hemen ayak parmak uçlarımı matıma yerleştiriyorum. Hafifçe geriye doğru ittim, tam dört ayak üzerinde olmayacağım ancak hareketi yaparken bel boşluğumun da açık olmadığından emin olacağım. Mümkün olduğunca kollarımı yere doğru itiyorum. Ayak parmak uçlarımı yere sabitledim ve dizlerimi yerden kaldırıyorum. Her ikisini de aynı anda kaldıracağım ve kaldırdığım tap noktada, en üst noktada da derin bir nefes veriyor olacağım, almayacağım. Başlangıç noktasından nefes alıyoruz. Dizlerimizi yerden kaldırıyoruz ancak bu şekilde bırakmıyoruz farkındaysanız. Tam olarak dizlerimi düzelteceğim hale, pozisyona sokuncaya kadar kendimi geriye doğru itiyor olacağım. Hareketi yaparken eğer hafif bel ağrısı çekiyorsanız parmak uçlarınızı yere yerleştirin ve geriye doğru kendinizi itin ve kapanın. Birkaç saniye o pozisyonda kalmanız da yeterli olacaktır. Son beş, dört, üç, iki ve son.
Hareketi yaparken özellikle dizlerinizi kaldırdığınızda yerden nasıl karnınızı sıkmanız gerektiğini sizler de deneyimleyeceksiniz. Hareket çok zor değil dediğim gibi birkaç saniye dizlerimizin yerden kalkmış pozisyonda kalması zaten yeterli seviyede karnımızı çalıştırıyor olacak. Hareket yaparken hem alt karın kaslarımız hem üst karın kaslarımız, tüm karnımız çalışıyor olacak ve bunu çok derinden hissediyor olacağız. Şimdi ikinci egzersizimize geçebiliriz. Sıradaki egzersizimiz touch shoulder dediğimiz egzersiz. Touch shoulder yaparken önce göstereceğim hareketi, sonra da nelere dikkat etmeniz gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Şimdi hareketimiz için yine biraz önceki gibi dört ayak pozisyonuna geçiyoruz. Yine dizlerimiz yerden kalkmış olacak ve bu pozisyonda kalacağız. Kendinizi ne kadar sabitleyebilirsiniz. Sadece yerden kaldırdım ellerimi, omuzlarıma dokundum. Şimdi birkaç tekrar yaptım, zaten gördünüz. Harekette dikkat etmeniz gereken nokta. Sağ omzunuza dokunduğunuzda, yani sağ eliniz havaya kalktığında vücudunuz sağ tarafa doğru dönmeyecek. Kalçamız hep düz olacak. Tek elimizle dengeyi sağlamaya çalışacağız. Sabit kalmaya çalışacağız. Bunu yaparken ister istemez karın kaslarımızı sıkıyor olacağız. İkinci nokta. Kalçanızı mümkün olduğunca düz tutmaya çalışın. Eğer ki V şeklini alıyorsa vücudunuz, o zaman da hiçbir anlamı yok. Karın kaslarınızı hissetmiyor olacaksınız. Burada asıl amacımız, asıl hedefimiz, biraz önce ilk egzersizde yaptığımız gibi her iki elimiz yerde kaldığında sadece dizlerimizi kaldırdığımızda nasıl sabit kalıyorsak, yine touch shoulder yaparken, yani omuzlarımıza dokunurken aynı sabitliği bu egzersizde de göstermeniz gerekiyor. Birkaç tekrar daha yapalım dilerseniz birlikte. Pozisyona geçtim. Eğer ki dengenizi sağlamanız, yani kalçanızı hareket etmeden sabit tutmanız zorsa bacaklarınızı biraz daha açabilirsiniz. Kaldırdım bacaklarımı. Her iki kenara doğru açtım. Şimdi yaptığımız hata şu oluyor. Kalçamız bu şekilde havada, burada omuzlarımıza dokunuyoruz. Şu anda ben asla karın kaslarımı hissetmiyorum. Ancak indirdiğimde kalçamı bu pozisyonda kalmam bile karın kaslarımı hissetmemi sağlayacak. Farkındaysanız bu şekilde dönerek kalçamı hareket ettirerek pozisyonu yapmıyorum. Bu yanlış versiyonuydu.
Dediğim gibi ne kadar sabit kalırsanız o kadar karın kaslarınızı sıkmaya çalışacaksınız. O kadar hareketi doğru yapmaya çalışacaksınız. Her iki tarafa doğru demeyeceğim. Her iki tarafa aynı anda çalıştırıyoruz. on beş tekrar üç set bu egzersizi tamamladık. Şimdi yapacağım egzersizde yine dört ayak üzerinde olacağız. Bu kez dizlerimizi karnımıza doğru çekiyor olacağız. Hemen birkaç tekrar yapalım birlikte. Pozisyona geçtim. Burada dizlerimi yerden kaldırıyorum. Kendime doğru çektim, bıraktım. Çektim, bıraktım. Çektiğiniz noktada nefes vermeyi unutmayın. Yine kalçamız sağa sola hareket etmeyecek, sabit kalacağız. Yine kendimizi mümkün olduğunca ileriye doğru itiyoruz. Kalçamızı yukarıya doğru kaldırmıyoruz. Son beş, dört, üç, iki, bir. Ve hafifçe dizlerimizi koyduk. Eğer ki yine bel ağrınız olursa hafifçe kendinizi geriye doğru itip kapanın. Ve böylelikle aslında vücudumuzu biraz daha rahatlatmış oluyoruz. Bunu mümkün olduğunca seti tamamladıktan sonra yaparsanız set arası da vermiş olursunuz. Nabzınızı da biraz daha düşürmüş olursunuz. Hem de vücudunuzu rahatlatmış olursunuz. Sıradaki egzersizimize geçebiliriz. Şimdi yapacağımız egzersiz aslında çocuklarda çokça gördüğümüz, çok rahatlıkla yapabildiklerini fark ettiğimiz bir egzersiz olacak. Hemen bacaklarımı öne doğru alıyorum ve iki yana doğru açıyorum. İki yana açtım bacaklarımı. Sırtımı yine kambur olmadan dik pozisyonda tutuyorum ve öne doğru eğiliyorum. Özellikle iç bacaklarınızdaki gerginliği hissedin. Eğer ki öne doğru eğilemiyorum derseniz kendinize şu hedefi koyun. Kollarınızla ne kadar ileriye doğru tutabiliyorsunuz? Yani ayak bileklerinizden tutabiliyor musunuz? Parmak uçlarınızdan tutabiliyor musunuz? Yoksa sadece e, kaval kemiklerinizden mi tutabiliyorsunuz?
Bu bir gösterge aslında, ancak bu gösterge biraz da şunu e, size e, anlatmaya çalışıyor. Bu esneklik hareketi, esneme hareketi. O nedenle eğer ki başladığınızda burada tutabiliyorsanız sizin hedefiniz ayak bileklerinizi tutmak olsun. Eğer ki ayak bileklerinize kadar uzanabiliyorsunuz, bu kez parmak uçlarınızı tutmak olsun. Eğer ki parmak uçlarınızı tutabiliyorsanız daha ileriye doğru üst gövdenizi yatırmaya çalışın. Hareketi yaparken hedef koymanız kendinize, özellikle stretching yani esneme egzersizlerinde size büyük fayda sağlayacaktır. Bu kendinize koyduğunuz hedefler bir süre sonra size az gelmeye başlayacak. Kendi rutininizi böylelikle oluşturmaya başlayacaksınız. Devam ediyoruz. Şimdi yapacağımız egzersiz sırt üstü mekiğe benzer bir hareket, ancak biraz daha kolay versiyonunu yapacağız. Dilerseniz hemen geçelim hareketimize. Sırt üstü uzandım. Üst gövdemi yerleştirdim. Bunun iki versiyonu var aslında. Hangisiyle rahat ederseniz, ister üst gövdenizi kaldırıp hafifçe kollarınızı ensenizde birleştirerek yapabilirsiniz. İsterseniz tamamen yere uzanmış pozisyonda yapın ki bunu yaparken dikkat etmeniz gereken nokta bel boşluğunuzun bu şekilde açılmaması. Şu anda farkındaysanız ellerimi belimden geçirebiliyorum. Burada önemli olan şey hemen kalçamı içeriye doğru çekip karın kaslarımı sıkmam olacak. Benim için kolay versiyonu kollarımı ensemde birleştirmek ve bacaklarımı kaldırdığımda düz pozisyona uzattım. Her iki bacağımızı da birleştirdik ve kendime doğru çektim. İleriye doğru uzattığımda nefes veriyorum. Son beş, dört, üç, iki ve son. Ve yavaşça bacaklarımı yere bıraktım. Üst gövdemi de serbest bıraktım. Dediğim gibi ensenizden kollarınızla tutup üst gövdenizi hafifçe kaldırdığınızda o bel boşluğunuzun oluşması birazcık daha zorlanıyor. O nedenle mümkün olduğunca bel boşluğunuzu yaratmadan, açmadan sabit bir şekilde üst gövdenizi kurduğunuzda bacaklarınızı ileriye doğru uzatmanız yeterli olacak. Tabii ki bu egzersizin seviyeleri var. İsterseniz bacaklarınızı uzattığınızda aşağıya doğru indirirsiniz. Tekrar yukarıya kaldırıp kendinize doğru çekersiniz. Dilerseniz o versiyonu da yapabilirsiniz. Hangi seviyedeyseniz aslında yapabilitenize göre hareketlerin versiyonlarını da kendinize göre oluşturabilirsiniz. Yine bu egzersizimizi de böylelikle tamamlamış olduk.
Şimdi bu egzersizin bir başka versiyonunu göstereceğim size. Yine sırt üstü uzandığımız pozisyona geçiyoruz. Kollarımızı bu kez ensemizle birleştirebiliriz ancak üst gövdemizi kaldırmadan yapacağız. Dilerseniz her iki yana da koyabilirsiniz, vücudunuzun yanlarına da koyabilirsiniz kollarınızı. Yine bacaklarımızı kaldırdık. Bu kez birleştirmiyoruz bacaklarımızı. Birini uzattık, çektik, diğerini uzattık. Dilerseniz sanki pedal çeviriyormuşsunuz gibi döndürebilirsiniz bacaklarınızı. Dilerseniz ileriye uzatıp çekip diğerini de ileriye uzatabilirsiniz. Yine burada da dikkat etmeniz gereken nokta bel boşluğunuzu açmamak olacak. Bu harekette çok bel boşluğuna dikkat çekmek istemedim çünkü isteseniz de istemeseniz de tek bacak tek bacak uzattığınız için, kendinize doğru çektiğiniz için hareketi yaparken çok fazla bel boşluğunu kullanmayacaksınız. Tekrar birkaç tekrar gösteriyorum. Pedal çevirmek bu hareketi yaparken daha kolay geliyor bana. Hareketi yaparken daha ritmik olduğu için daha kolay versiyonuymuş gibi düşünebilirsiniz. Son beş, dört, üç, iki, bir. Yine her iki bacağımı yere koydum ve üst gövdemi kaldırdım. Bu harekette de yine her iki bacağımızı da aynı anda çalıştırıyor olacağız. Kendimize o pedal aralığını ne kadar geniş tutarsak o kadar karın kaslarımızı fazlaca hissetmeye başlayacağız. O nedenle bacaklarımızı ileriye doğru uzatıp kendimize doğru çekmemiz daha büyük bir pedal çeviriyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. O şekilde de uygulayabilirsiniz hareketi. Böylelikle karın kaslarınızı daha fazla hissedeceksiniz. Bu hareket son egzersizimizdi. Mekik yerine geçebilecek ya da alternatif olabilecek egzersizleri deneyimledik birlikte. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.